Balkondan bir sesler mi geliyor ne? Ah, sanki balkondan bir sesler geliyor. Hii, hırsız. İnanmıyorum. Evimize hırsız gelmiş. Çocuklar, çocuklar, çocuklar. Çocuklar neredesiniz çocuklar? Çocuklar. Geç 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 Görkem içeri geç Görkem Görkem. Kızlar, kızlar balkonda hırsız var biliyor musunuz? Hırsız gelmiş balkona. Siz sabahtan beri duymuyor musunuz içeridesiniz ya? Duymuyor musunuz sabahtan beri? Kızım siz sabahtan beri odanızın...
Anne biz duymadık ki.
Kızım sabahtan beri odanızda oynuyorsunuz. Balkonda ya. Balkondan içeri atlayacak.
Biz görmedik ki. Daha yeni gelmiştir belki. Çocuk odasının penceresi açık.
Hii, balkonda otur.
Bir bir biz açtık.
Görkem balkonda oturmuş hırsız. Şimdi girecek bizim evimize ya.
Anne bizim orada tabletimiz vardı. Bir sürü
Kalkın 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 saklanın çabuk çabuk. Çabuk bir yerlere saklanın. Görkem nereye nereye? Görkem buraya gel. Gel gel Görkem. Şu koltuğun arkasına geç oğlum sen sen koş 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 koş. Görkem nefes nefes sen de oraya. <laughs> Gir oğlum. <laughs> Gir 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 gir. Aferin oğlum sakın çıkma oradan.
Anne çıkamam.
Nefes sen de oraya. <laughs> Sen de orada dur. Nehir nerede? Nehir sen oraya sığamazsın. Nehir kız sığamazsın kız. Kız sıkışır kalırsınız. Ne yaptınız? Kızım sizi... Görkem ellerini çek. Görkem ellerin gözüküyor. <laughs> Nefes. Sığamadın. Sığamadın mı Nefes? Çabuk çabuk. Oraya bak bak oraya oraya. O çiçeğin oraya gözükmezsin oradan. Görkem gir içeri gir. Hırsız gelecek. Bakayım orada mı hırsız? Tamam Görkem. Görkem sen de Nefes ablanın yanına git. Görkem Nefes ablanın yanına geç oğlum. Koş koş koş. Tamam hadi Nehir ablam birinin yanına geç hadi geç, hırsız geliyor. Ben bir bakayım oradan. Saklan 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 saklan. Şşş, gözüküyorsunuz ha. Bakmayın buradan. Görkem sakın çıkma tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Gel gel. Elini sok içeri, elini sok içeri. <laughs> Tamam mı? Nehir su bak kapıyı bir anda açma, kardeşin eli sıkışır. Nefes kal orada. Ben bir hırsıza bakıp geliyorum hemen. Bir bakayım bakayım nerede? Girmiş mi içeriye? <gasps> Ay daha orada ya. Allah'ım ya Rabbim. Ay şimdi girecek içeriye ya. Niye geldiniz? Niye niye? Görkem gel gel gel.
Görkem kaç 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 kaç.
Görkem bak seni görecek oradan seni. Bak anneciğim orada görüyor musun bak.
Görkem ben biliyorum.
Ya niye geliyorsun Nehir Su?
Tamam.
Ya İlan sizi de mi götürsün Nehir Su? Götürmesini mi istiyorsunuz Nefes? Gelsin sizi de götürsün o zaman. He?
Ben size çıkmayın demedim mi? Görkem eğil bakayım, gözüküyorsun oğlum, eğil. Nefes sakın çıkmıyorsun. Görkem sakın oradan çıkma. Sen de görmeyeceğim bir daha çıktığınızı. Bak alır götürür, ben onu nasıl göndereceğim diye düşüneceğim şimdi. Neyse dur şu kapıyı açık bırakalım da belki balkondan geldi, kapıdan gider. Bakalım belki gider. Görkem geç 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 geç. Oğlum geç geç, bak bak gel bak buradan hırsıza bakacağız şimdi bak. Hadi gelin gelin kızlar sayalım, gelin bakalım bakalım bakalım. Gider belki, gel Nefes sen de gel. Durun burada. Görkem bekle, tamam mı? Bakalım gidecek mi? Hadi üçe kadar say ama gözükmeyin, tamam mı? Geç böyle sessizce bekleyelim şimdi. Gelin gelin buraya, sessizce bekleyelim şimdi Görkem. Bakalım hırsız gidecek mi? Görkem sakın ses çıkartma, tamam mı? Bak belki bu kapıdan dışarıya çıkar gider. Tamam mı? Kapının açık olduğunu görür belki gider. Hadi sessiz olun. Sayalım beşe kadar. Bir, iki, sessiz sessiz Görkem.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Sessiz ol, sessiz olursan gitme.
Beşe kadar saydım.
Bir, iki, üç, dört.
İki, üç, dört, beş.
Ah, şş, geliyor, geliyor, geliyor.
Bir.
Saklan Görkem. Geliyor, geliyor. Aha, ah. Geliyor, gidiyor sanki. Görkem gözükme, gözükme Görkem, çok bakma. Aa, gidiyor, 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 gidiyor. Çekil, çekil, kapıyı örttüm, çekilin, çekilin. Gitti, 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 gitti. Sakın, sakın. Kapat, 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 kapat. Oh ya.
Oh, kurtulduk anne.
Kurtulduk çocuklar ya.
Hadi gelin anne.
Süper bir fikirdi. Kurtulduk hırsızdan. Çak, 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 sen de çak. Hırsızdan kurtulduk. Hadi odanıza gidebilirsiniz. Bir daha bu sakın kapıları pencereleri açık bırakmayın, tamam mı? Hadi Görkem geç.